Etkinlik 3. Aşağıda bazı kimyasal tür çiftleri verilmiştir. Bu çiftler arasındaki etkileşimleri belirleyerek çiftlerin birbiri içerisinde çözünüp çözünmeyeceklerini yazınız. Birincisine bakalım. Hatta bakmadan önce şurada bir çözünme olaylarını söyleyelim. Polar maddeler polarların içerisinde, apolar maddeler apolar maddelerin içerisinde iyi çözünür diyeceğiz. Hatta buraya bir de ekleme yapalım. İyonik maddeler polar maddelere benzerler. Onlar da iyonik maddeler de aynı zamanda polar maddelerin içerisinde yine iyi çözünür diyebiliriz. Baktık, sodyum bromür, sodyum metal, brom ametal, iyonik. Su polar. O zaman etkileşim ne olacak? İyonik maddeyle polar. Yani iyon dipol etkileşimi. İyonik maddeler polarların içerisinde iyi çözünüyordu. Su polar. CS2 aynı karbondioksit gibi, karbondioksitin de apolar olduğunu bilmemiz lazım. Kükürtle oksijen aynı grupta. CS2 apolar. O zaman polar yerine dipol diyoruz. Apolar yerine indüklenmiş ya da geçici dipol diyoruz. Bunlar da birbiri içerisinde iyi çözünmüyor. Polarla polar çözünüyor demiştik. O zaman buraya çarpı dedik. C6H6 eğer bileşik sadece karbon ve hidrojen içeriyorsa apolardır. Su polar. O zaman polar apolar yine dipol indüklenmiş dipol. Yine çözünmez. CH3OH ki polar bir maddedir. Bu arada 3 tür atom içeriyorsa direkt polardır diyebiliriz. Karbon, hidrojen, oksijen var. Burası da polar, burası da polar. Ama etkin etkileşim türünü sorduğu zaman burada hidrojen bağı diyeceğiz. Bunu kaçırmamamız lazım. Buradaki hidrojen oksijene bağlı, sudaki hidrojen de oksijene bağlı. O zaman buradaki etkin çekim kuvveti hidrojen bağı. Hidrojen bağı olduğu zaman hatta bayağı iyi çözülür. CCl4 aynı CH4 gibi bu da apolar. Eğer iki atomluysa, atomlar da birbirlerinin aynıysa yine apolar. Apolar apolar, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da London kuvvetleri diyebiliriz. Apolar apolarların içerisinde iyi çözünür mü? Evet. Buraya bir de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ekleyelim. I2'ye baktık. Yine burası da Br2 gibi iki atomlu aynı atomlardan oluşmuş. Apolar, supolar. O zaman polar apolar, dipol indüklenmiş dipol ve dipol indüklenmiş dipollerin arasındaki etkileşim neredeyse yok kadar bir şey, çözülmez.